İyi günler hanımefendi, kolay gelsin.
Sağ olun, sizlere de buyurun.
Ya Penguen marka termos aldım ben 2 litrelik. Hepsi buradan.
Hı.
Bunların 2 yıl garantisi oluyor mu normal şartlarda?
Yok, termosta garanti yok.
Garantisi olmuyor yani.
Evet. Hı hı.
Yani garantisiz mi satılıyor bu termoslar anlamadım ki.
Tabii, tabii, termoslar garantisiz satılıyor.
Yani kanuni olarak o şekilde mi?
Tabii, aynen. Termosta bir garanti devlet zorunluluğu vermiyor.
Hı. Peki sizin servisiniz var mı? Ya bu içi kırıldı bizim de. Hani onu ücretiyle alsak.
Hı hı. Yedek parça mı lazım size?
Evet, evet.
Tamam. Yedek parça birimizin WhatsApp numarasını vereyim. İstediğiniz parçanın resmini çekip WhatsApp'tan oraya gönderin. Arkadaşlar yine WhatsApp'tan sizlere geri dönüş yapsınlar.
Tamam, tamam. Alayım ben numarayı.
552
Evet.
024
Aha.
63 63.
Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler. Hoşçakalın.